Merhabalar efendim. Kırıkkale Haber Ajansı olarak bugün e, Kırıkkale'nin ticaretin nabzının attığı bir merkezdeyiz. Kırıkkale e, Sanayi ve Ticaret Odası'ndayız ve e, Oda Başkanımız Sayın Ahmet Varlı ile birlikteyiz. Gündemi değerlendireceğiz. Malumuz gündemimiz ülkecek ekonomi, dövizdeki dalgalanma ama bunun yanı sıra ticarette son durum nedir? Hoş geldiniz efendim öncelikle.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ev sahipliğiniz için çok teşekkür ederiz ayrıca başkanım.
Odamıza hoş geldiniz. Estağfurullah, şeref verdiniz.
Çok teşekkürler. Başkanım, son dönemde özellikle bu ekonomik işte döviz kuru, faiz indi, çıktı.
Evet.
Gündemimiz tamamen ekonomi odaklı oldu ve herkes ekonomi uzmanı, finans uzmanı, bütün televizyonları açıyoruz, herkes konuşuyor ama ben en çok şunu merak ediyorum. Çok zorlu bir süreçten çıktık. Zaten pandemi e, ticareti durdurma noktasına getirdi. Herkes çok zor günler yaşadı ve yine işte asgari ücret e, bugün zannediyorum netleşti. Rakam henüz paylaşılmadı ama e, dört bin doksan lira olarak son gelen bir açıklama var. E, netleşip netleşmediğinden de çok emin değilim ama bunu da zikretmek istedim. Bütün bunların ışığında ben size doğrudan bir e, soru sormak istiyorum. Stokçuluk. Son günlerde gündemimize girdi ve sizin odanıza da bağlı e, bir bununla ilgili grup var zaten gıda ve bayilerle alakalı. Sizce Kırıkkale'de stokçuluk var mı?
Şimdi öncelikle şunu e, belirtmekte yarar var. Gerçekten şu son iki yıl dünyanın arz talep dengesinin bozulduğu, e, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki büyük buhran denen bir ekonomik krizden sonra aşağı yukarı yüz yıl sonra çok ciddi bir sıkıntıyı yaşıyor, dünya yaşıyor.
Hı hı.
Neden? Arz talep dengesi gerçekten bu hastalık bahane miydi, üretilen bir hastalık mı onu bilmiyoruz. O muamma, onu tarihçiler yarın yazacak.
Hı hı.
Ama e, bu bahane edilerek dünyanın arz talep dengeleri, ekonomik dengeleri bozuldu.
Hı hı.
Bu e, süreç yaklaşık iki yıldır devam ederken biz bu süreçten önce de ekonomik olarak bir dalgalanmaya maruz kaldık. iki bin on sekizdeki e, dövizin bir sıçramasını hatırlayın.
Hı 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 hı.
O dönemden bu tarafa e, bu dalgalı hareket üzerine pandemi de bindikten sonra çok ciddi bir e, e, krize doğru gitti. Dünya gidiyor, Türkiye de gidiyor. Yani biz de paralel gidiyoruz.
Hı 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 hı.
E, ama özel bir soru bu bence. Kırıkkale'de stokçuluk var mıdır derseniz İnşallah yoktur. Ben kendi üyelerimin ve Kırıkkale halkının stokçulukla para kazanabilecek, para kazanma niyetinde olacak insanlar olduğuna inanmıyorum.
Hı hı.
Yani e, bir malı mağazasında, dükkanında, deposunda e, biriktirip, stoklayıp, işte nasıl olsa dolar artıyor, kur artıyor, işte fiyatlar artıyor, e, ben bunun üzerinden para kazanayım diyorsa e, bu doğru bir e, tüccar değil, doğru bir esnaf değil. E, ben Kırıkkale'de böyle esnaflarımız olduğuna inanmıyorum.
Biz de inanmak istemiyoruz ama ben kendi adıma geçen bir şey yaptım. Çünkü ben, e, şuna inanırım. Hani, e, çok sevdiğim bir büyüğümün bir lafı vardır. Eğer hepimiz, yani ülkenin yarısı ülke batıyor derse diğer yarısı da buna inanır ve biz ülkeyi hep birlikte batırırız diye. Yani bu panik havasının ne kadar gerçeğe yansıttığına dair bir çalışma yaptım. Kırıkkale'nin kendi marka değeri olan beş farklı marketini gezdim. Ve, e, hepsinde de fiyatlar farklıydı başkanım şimdi açıkçası, ama çok, e, ayyuk ya da bulunamayacak bir ürün, ben kendi adıma söylüyorum, e, öyle bir şey yaşamadım. Hani bütün ürünler var, reyonlarda var, raflarda var. Evet, fiyat farklılıkları var ama bulunduğu yere göre muhtemelen işte bu kiraları ile ilgili, çalışan sayısı ile ilgili, marka değeriyle ilgili, e, bir fiyat farklılığı gözlemledim.
Tabii tabii tabii, tabii. Personeliyle ilgili.
Ama stokçuluk noktasında herhangi bir ürünün yokluğuna ben de rastlamadım. Bunu da gönül rahatlığıyla sizin karşınızda söyleyebilirim. Şimdi bu pandemi sürecine de değinmişken çok, e, zor bir süreçten geçti. Dünya ve ülkemiz de çok zor bir süreçten geçti. Dediğiniz gibi iki bin on sekizde başlayan bir dalgalanma, dalgalanmayla birlikte devletin vermiş olduğu bir takım destekler, devlet bankaları ve özel, e, bankaların vermiş olduğu bir takım destekler, açıklanan paketler vardı. Ticari faaliyeti olan esnaf bu banka kredilerinden gerçekten faydalanabildi mi başkanım? Yani, e, benim de orada bir kafamda soru işareti var açıkçası.
Şimdi Özlem Hanım, ben e, beşinci yılım ticaret odasında. Beş yılı bitirdim, altıncı yıldan gün alıyorum. En büyük eleştiri noktam o benim. Bakın bizim aşağıda kiracımız var, Vakıfbank. Bundan iki sene önce devlet K G F, Kredi Garanti Fonu destekli e, düşük faizli krediler verdi.
Evet, devlet destekli kredi.
E, geçen gün televizyonda da bir e, yetkili bununla ilgili bir şey söyledi. Evet, o kredilerin birçoğu yerine gitmedi. Ama bu bizi idare eden e, yönetimlerin veya banka müdürlerinin değil. Şimdi bankaya şöyle bir talimat gidiyor. Sen bu krediyi, kredi ben kredi çıkarttım. İşte yıllık faiz oranı yüzde dokuz, bir yıl ödemesiz, atıyorum beş yıl vadeli kredi vereceğim. Özellikle kamu bankaları vasıtasıyla oldu.
Evet.
Şimdi bir taraftan genel müdürlükleri banka müdürlerine der ki sicili düzgün, bu parayı geri alabileceğin firmalara ver. Yani bu da bu işin doğasında var. Yani bankanın e, kurallarından biri budur.
Hı hı.
Devlete o krediyi kullanan bizim şehrimizde de Türkiye'nin genelinde de ihtiyacı olmayan insanlar kullandı. Niye? Çünkü ticaret zor bir durumda. Bankalar nezdinde sicili çok düzgün olan esnafımız çok kalmadı. Ama bankada bir taraftan bu parayı almak üzerine verdiği için haklı olarak sicili düzgün e, firmaları seçti. Ama bu sicili düzgün firmalar zaten rahat firmalar.
İhtiyacı olmayanlar.
Yani ne oldu o paralar? Ben bu eleştiriyi yapıyorum. Bak sizin vasıtanızla bunu e, duyurmakta da bir beis yok. E, vatandaş o parayı aldı, gitti dolar aldı, gitti altın aldı.
Hı hı.
Farklı argümanlarda kullandı. Yani
O zaman çok özür dilerim başkanım. Sayın Numan Kurtulmuş'un, e, AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un ahlaksızlar dediği tırnak işareti içerisinde var. Doğruluk payı var yani.
altına imza atıyorum. Yani bakın açık ve net söylüyorum. Benim devletimin parasını, benim devletimin parasını ihtiyacı olmadığı halde alıp ne işini büyütüyor, ne istihdamını artırıyor, ne sermayesine katıyor.
Hı hı. Hı hı.
Sadece paradan para kazanmak üzerine bu parayı kullandıysa kimse bunlar ahlaksızdır. İmza atıyorum altına.
Başkanım, ben bir şey daha çok merak ediyorum. Sizin sektörünüz, yani kendi sektörünüz inşaat, inşaat alanındasınız ve biz e, gazeteciler hep hani bir bizim için tabir vardır.
Evet.
İnşaat ekonominin lokomotif e, sektörlerinden bir tanesi. Çünkü içinde yüz seksen dokuz kalemden bahsedilir. E, ben o kalemleri ezbere bilmiyorum ama siz benden daha iyi biliyorsunuzdur.
Ben biliyorum. Benim işim.
Şimdi inşaat ne durumda? Yani e, inşaat sektörü ne durumda? Bu krizden ne kadar etkilendi? Ben bunu da çok merak ediyorum. Çünkü niye? Yapılaşma, teknoloji çok ilerledi. Etrafımda görüyorum, işte bakıyorsunuz bir gün boş arsa, ikinci gün bakıyorsunuz yani o kalıp çıkmış vesaire ve çok başarılı bir şekilde devam ediyor ama sektörel bazda baktığımız zaman durum nasıl?
Yani e, bu da diğer tüm sektörlerle paralellik gösteriyor.
Hı hı.
Ama e, bizim yani inşaat kaleminde normal enflasyonun kat kat üzerinde artan e, malzemelerimiz var.
Hı hı.
Tabii bunlar e, ileride konut fiyatlarına yansıyacak.
Hı hı.
Mecburen yansımak durumunda. E, yani inşaat sektörü de diğer tüm sektörler olduğu gibi sıkıntılı. Yani şu anda e, maliyet noktasında e, firmalar e, ürettikleri konut veya iş yerinin kaça mal olacağını şu anda kestiremiyor kimse. Yani düşünün, elinizde bir e, on daireli bir bina yapıyorsunuz, bir inşaat yapıyorsunuz.
Hı hı.
Başlangıç maliyetiniz e, metrekare birim fiyatı üç ise bugün beş, yarın altı mı dört mü?
Hı hı.
Yani bunu bilemediğiniz için bu öngörüyü, bu e, uzun vadeli e, projeksiyonu yapamıyorsunuz.
Anladım.
Öyle olunca e, Çok ciddi bir maliyet farkı, külfeti getiriyor. Biraz önce de biz bugün sizle randevumuzdan önce inşaat grubu, yani müteahhitlerle bir toplantı yaptık. Doğru, beton fiyatları, demir fiyatları e, müthiş arttı. E bu tabii sonuçta şeye yansıyacak, e, maliyete, satış fiyatlarına yansıyacak.
Maliyete, satış fiyatlarına yansıyacak.
Benim korkum o satışı yapabilecek pozisyona firmaların gelip gelemeyeceği. Yani o inşaatlar na tamam inşallah kalmaz.
İnşaatların bitip bitemeyeceği.
E, bu sadece Kırıkkale için de geçerli değil. Tüm şu anda Türkiye'nin e, bu noktada sorunu, hatta şöyle bir fotoğrafı genişletirsek, burada daha büyük sıkıntı şu: anahtar teslimi devlete iş yapan firmalar var. Atıyorum şimdi e, bir okul binasını almış müteahhit. Kaç lira? Anahtar teslimi seksen milyon lira. Ne zaman almış? dört ay önce. seksen milyonda onun karı nedir? İşte yüzde yirmi müteahhitlik karı olduğunu varsay. Şu anda o müteahhitlik karı kayboldu. Bitmeye yakın içeriden gidecek. Yani asıl sıkıntı bir de bu tarafta var. Öbür türlü özel inşaat yapan, yani tabiri caizse yapsat, kat karşılığı inşaat yapanlar, e, o belki ürettiği konutun iş yerinin üzerine koyma şansı var ama devlete iş yapan, ihaleli iş yapan arkadaşlarımız e, daha fazla bir sıkıntı çekecek.
Anladım başkanım. Bu arada ben özellikle sormak istiyorum. Kırıkkale'nin en büyük problemlerinden bir tanesi istihdam sorunu. Yani işsizlik dediğimiz genel bir problemimiz var bizim. İşte daha çok orta gelir grubunun, emekli grubunun yaşadığı bir şehir ve bununla ilgili de e, aslında e, siyasilerin de sizlerin de çok büyük çabalarıyla belli yatırımları e, Kırıkkale'ye getirmeye çalışıyorsunuz ki Silah İhtisas Organize Sanayi Bölgesi de bu yatırımlarından bir tanesi. Siz de oda olarak zaten bunun içerisindesiniz.
Ortağız.
E, ortağısınız yani o,
Tabii ticaret odası olarak e, ortağız.
Biraz bahsederseniz hani bize ne gibi getirileri olacak, planlanan süreç nasıl devam ediyor? Bununla ilgili de bir bilgi alabilirsek sizden çok mutlu oluruz.
Şimdi sorunuzu isterseniz ikiye bölelim. Bir istihdam olayı.
Evet.
E, şu anda Türkiye'deki işsizlik oranı yüzde on iki on üç bandında gidiyor. Burada ben e, biraz farklı düşünüyorum, açık söyleyeyim. Yani bizim en büyük sıkıntımız Türkiye olarak, Kırıkkale olarak böyle fotoğrafı küçültmeyelim. Kalifiye ara eleman açığımız var. Bakın şimdi Türkiye'de üniversite sayısı üç yüzü geçti. Vakıf, devlet üniversiteleri, lisans mezunu insanlarımız çoğaldı. Asıl işsizlik o noktada. Niye? Çünkü üniversite sayısı çoğaldı. E, lisans mezunu çocuklarımız çoğaldı. E, onlara yönelik iş kapıları açma noktasında sıkıntımız var. Ama bir taraftan da şöyle bir ihtiyacımız var. Benim şimdi e, odada e, şu anda bize C V bırakan İş e, için C V bırakan kardeşlerimiz hepsi lisans mezunu.
Hı hı.
Bir taraftan da yerel gazeteler aracılığıyla C N C operatörü, kaynak operatörü, e, torna tezgahı operatörü aranıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada bir çelişki var. E, biz e, o noktadan hareket ederek hem Türkiye için hem Kırıkkale için ara eleman açığını kapatmamız lazım. Burada e, önem vereceğimiz iki şey var. Bir, meslek liselerinin gerçek e, ayakları yere basan, e, her dalda, her branşta e, ara eleman yetiştirmesi noktasında bir e, bence bir çözüm önerisi bu.
Kalifiye.
Bizim de yerelde şöyle bir çalışmamız var. Mesleki eğitim merkezi yapıyoruz biz Kırıkkale Ticaret ve Sanayi Odası olarak.
Hı hı.
Metal sektörü üzerinde ara eleman yetiştirecek. Kalifiye e, eleman yetiştirecek.
Hı hı.
yüz seksen saat, üç yüz altmış saat, beş yüz yirmi saat kurs alıp sertifikasyonlarını yapıp e, hem silah organize sanayi bölgesinde hem karma organize sanayi bölgesinde hem de bize yakın komşu vilayetlerde metal sektöründe imalat yapan insanlara, firmalara kalifiye eleman yetiştireceğiz.
Hı hı.
Böyle bir projemiz var. E, projemiz bitti. Şimdi herhalde e, Aralık ayı sonu veya Ocak başında ihalesini yapıyoruz. E, bu önemli bir olaydı. Yani istihdam noktasında dediğim gibi işsizlik rakamı yüzde on iki on üç bantında ama e, aslına bakarsanız e, vasıfsız işçi, işsiz çok. Yani eğer elinde mesleği olsun, bizim gençlerimizin e, lisans mezunlarını ayrı tutuyorum, onların pozisyonu farklı.
Hı hı.
Ama arada lise mezunu çocuklarımızın elinde mesleği olsun, hiç kimse boş kalmaz Özlem Hanım. Yani bunu açık niyetlilikle söylüyorum.
Ben ondan eminim, çalışmak istedikten sonra kendini geliştirmek gerekiyor.
Ee, ama lisans mezunu boyutunda o daha derin bir konu. Ee, yani orada e, o çocuklarımızı e, neticede aldıkları eğitime yönelik iş bulma noktasında daha farklı bir projeksiyon gerekiyor. Ee, İnşallah e, devlet, hükümetimiz, bizler e, bu konuyu açma noktasında daha farklı çalışmalar yapacağız.
Başkanım ben çok teşekkür ediyorum. Ben aslında ha O S B'yi de bahsedin lütfen, pardon.
O S B'yi, O S B'den bahsedeyim. Şimdi Silah İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Türkiye'de tek.
Hı hı.
Yani bir tane de Kazan'da havacılık sanayi üzerine bir ihtisas O S B'si var. Bizim e, Kırıkkale'deki Silah İhtisas Organize Sanayi Bölgesi e, beş yüz dönüm arazi üzerine kurulu. Şu anda aktif beş tane firma imalat yapıyor. Arsa tahsisleri hemen hemen bitmiş durumda. E, biz oranın yönetim kurulunda olmamız hasebiyle ve oranın kurucu ortağı olmamız hasebiyle e, konuyu e, iyi takip ediyoruz. Şu an itibariyle arsa tahsisleri de bitme noktasında. E, İnşallah tabii bu Ülkenin yaşadığı ekonomik krizlerle bu dalgalı periyotta gidiyor haklı olarak. Çünkü insanlar e, şimdi bir fabrika binasının imalatını, içini tezgahlarla doldurmanın e, maliyetini hesaplıyor ve bu hesap günlük değişiyor. Öyle olduğu için belki şeyde bir gecikme olacak. Yani en azından piyasa fiyatları bir stabil pozisyona gelene kadar belki bir gecikme olacak. E, ama uzun vadede Kırıkkale için önemli bir proje o. E, bir taraftan da makine kimyanın biliyorsunuz kanunu değişti, anonim şirket oldu. E, orada silah ihtisas O S B'de iş yapacak firmaların biraz daha eli rahatlamış oluyor. Yani arkalarında e, kamu iktisadi teşekkülü kit pozisyonundaki bir makine kimyadan anonim şirket, yani özel sektör gibi e, bir e, makine kimya olacak.
Sektör mantığı. Hı hı.
Dolayısıyla oradan e, iş alabilme, makine kimyanın tedarikçisi olabilme pozisyonu genişleyecek. E, orada ümidimiz var. Yani Kırıkkale'yi e, inşallah bizim oda olarak da şöyle bir hedefimiz var. Çünkü bu şehir savunma sanayiyle kurulmuş bir şehir.
Evet.
Türkiye'nin ilk savunma sanayi şehri, Cumhuriyet döneminin. E, Tophane'den insanlar getirilerek bin dokuz yüz yirmili yıllarda, yirmi dokuzlu yıllarda makine kimya askeri fabrikalar olarak kuruldu. Benden iyi biliyorsunuz tarihini.
Estağfurullah başkanım.
Şimdi e, o kimliği biz yeniden kazandırmak istiyoruz. İşte Roketsan projesi biliyorsunuz, takip ediyorsunuzdur mutlaka.
Evet.
Ciddi bir proje. Ee, uzun vadeli projeksiyonda sadece Kırıkkale'nin nüfusunun e, on on beş yılda elli bin artacağı e, hesap ediliyor. Çünkü mantıklı bir proje.
Hı hı.
Buna paralel jandarma lojistik e, ikmal depoları biliyorsunuz Kırıkkale'ye yapılacak.
Hı hı.
İnşallah dediğim gibi Kırıkkale savunma sanayinde Türkiye'nin ilk on vilayetleri arasında mutlaka girecek. Makine kimya çünkü bu işin lokomotifi. E, dediğim gibi e, sistemi değişti. E, yani yönetsel yapısı değişiyor.
Hı hı.
Değişti daha doğrusu. İnşallah daha iyi olacak.
Peki başkanım, son sorum da şu olsun gündeme dair, hani durumu özetlemek için inşallah önümüzdeki günlerde biz sık sık bir araya gelip sizden röportaj talep edeceğiz. Bunu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum.
İnşallah.
Şunu öğrenmek istiyorum. Siz bir ticaret erbabısınız ve Kırıkkale Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı olarak önümüzdeki süreçte vatandaşlara ne tavsiye ediyorsunuz? Bir durulma beklentiniz var mı? Hani stabil hale geçtiğimiz zaman gibi biraz önce bir cümle kullandınız ama beklentiniz ne yönde bu noktada?
Bir kere şunu söyleyeyim. Yani e, ülkenin panik havasından çıkması lazım.
Yani herkes bir sakin olacak.
Hı hı.
Yani bu dalgalanmalar, yani ben e, doksan dört krizini iyi biliyorum. iki bin bir krizini iyi biliyorum. Çünkü elimde iş varken yakalandım. iki bin sekizde Sayın Cumhurbaşkanı'nın teğet geçecek dediği zaman teğet geçenleri olduğu gibi delip geçtikleri de oldu.
Evet.
Yani e, o, o da bir krizdi aslında. E, yani artık biz ülke olarak bu tip, çünkü coğrafyamız zor bir coğrafya. Yani gerçekten Türkiye coğrafyası zor bir coğrafya. Burada ekonomik dalgalanmalar da olacak, siyasi dalgalanmalar da olacak. Ee, bir hareketlilik e, insanlık tarihinden bu tarafa Orta Doğu coğrafyasında var. E, yani bir, panik havasından e, bir kere şey olacağız. İki, ben bunu açık ve net söylüyorum. Bizim vatandaşımız, vatandaşımız, bak ticaret erbabının haricindeki bireysel vatandaşımız, yani e, böyle paradan para kazanma e, pozisyonu, bu, bu ticaret erbabının içinde geçerli ama e, bu, bu risk, yani paradan para kazanma e, işine yöneldiğimiz zaman, emek yoğun işlerden, alın terinden çıktığımız zaman biz bu krizleri aşma noktasında daha sıkıntılı bir sürece gireriz.
Yastık altından bahsediyoruz şu an.
Herkes bence işini gücünü yapmaya devam edecek. Bugün üç liraya mal ediyorsun. Yarın belki beş liraya mal edeceksin. Ama bu böyle sonsuza kadar gitmez. Bu mutlaka bir stabili pozisyona geçecektir. Vatandaşımız da tabii ona göre herkes tedbirini alacak Özlem Hanım. Yani bir takım şeyler elimizde değil. Doğru, elimizde değil. Ama bir öngörümüz olması lazım. Ona göre hareket etmemiz lazım. Panik havasından da bir kere herkes kendini bir çıkarması lazım.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Bizi kırmadığınız için.
Estağfurullah.
Umarım Kırıkkale'de mesajımızı alır.
Estağfurullah Özlem Hanım.
Şu panik havasından bir kurtuluruz. Ee, kendi aramızda bile stokçu var mı yok mu tartışmasından çıkarız.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ediyorum kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki sefere görüşürüz inşallah.
Ayağınıza sağlık, hürmetler, saygılar diliyorum.
Çok teşekkürler başkanım. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Çok sağ olun.